Ya arkadan geldi Burak. Tam bir kişi atladı dışarı.
Tam merdivende bekliyor.
Burak bekle.
Bunu aldım.
Aa, bir kişi çatışıyor.
Bir taşta.
Araba.
Araba geliyor. Arabayı kurtardım bu arada.
Birini vurdum. Herkese merhabalar. Yepyeni bir New State Mobile videosuyla karşınızdayım. Introdan da gördüğünüz gibi muhteşem aksiyonlu anlar bizleri bekliyor. Ancak sizlerden küçük bir ricam var. Destekleriniz bizim için çok önemli. İşte bu yüzden videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları yaparsanız çok mutlu oluruz. Şimdi haydi videomuza geçelim. Seviliyorsunuz. İyi seyirler. Selamın aleyküm. bir, iki, üç.
Aleykümselam gel.
Dört.
üç. üç.
Sağa inelim, biz de erken iniyoruz.
Tamam, alalım.
Ama ayrılın abi.
Emre sola gitti, sen dövsünler.
Ben sola aldım bu arada.
Silah yok. Bulamadım. Silah yok. Silah yok. Hala yok. Yok. Ya kar ne? Karla vurdum lan adamı. Silah yok.
Ya şey açık kalmış bende ya.
Aha buldum.
Burası.
Direkt omuzu alma var ya. Açık kaldı bende. Bunu kapatmam lazım bir yerden.
Lan?
Lan ben nasıl bayıldım ya?
Kerem ne yaptın ya?
Duvar arkasındaydım ben abi. Adam ışınlandı, girdi, öldüm.
Nerede? İnfosunu versene. Altta mı?
En aşağıdaydı. Şimdi gitti başka bir yerlere.
Var mı yanında adam Kerem?
Şu an var. Aşağıda şurada. Tam ortada.
Aldım. Canım bir. Geldi. Ya arkadan geldi Burak. Tam bir kişi atladı dışarı.
Temiz. Üstünde adam var. Ek bina.
Geliyorum. Ben mermiyi nereye bıraktım burada?
Şunu basayım da kendime geleyim.
Kapatmam lazım benim bir yerde ya. Abi siz oynayın. İki dakika dur. Otomatiği kapatmam lazım.
Peki.
Abi ona göre tepeden atlayacağım. Bekliyorum.
Tamam ben tamamım geldim.
Vurayım mı adamı? E, şurada Burak abi.
Görüyor musun?
Merdiven pusuyor. Evet.
Tam nerede?
Tam merdivende bekliyor.
Bırak bekle. Süpersin.
Bot geldi abi. Geri kaçıyor.
Aldım zaten.
Ve görmüyorum adamı şu an.
Arabayı kurtardım bu arada.
Birini vurdum.
Süper.
Bu arada oynarım. Nereye vurdun? Kerem?
Okul. Toki toki.
Okul.
Şurada.
Çok iyisin.
Emre abi onu smoklayıp parasını alıp geri kaçsak mı?
Arabamız nerede?
Ben orada yokum ama. Araba var.
Oynayalım. Rozhok Tepe oynayalım. Gel.
Geldim. Kerem gelmen lazım. Önü bıraktım kanka. Devam et.
Okay. İnin burada abi. İn burada. Dikkatler bende. Sis var burada. Lan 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 lan.
Süpersin.
Ortalık karıştı burada. Benim önümde bir adam var. Bunu aldım.
Kerem canı bir.
Ne yapıyor la bu?
Candayım.
Yatıyor burada.
Bitti mi burası?
<laughs> Okey büyük ihtimalle abi.
Aha.
Emre abi adamı gördün mü? Yatmış oraya.
Oğlum son anda gördüm onu. H S attım da.
Ulan bakıyorum ben de kafa gözükmüyor, bir şey gözükmüyor.
Düşmedi hep dört.
Adam yatmış mı ki oraya?
Yeşil altı Runis'te.
Abi ben...
Basalım mı?
Dur kanka buradan bir, bir şeyler toplayalım buradan kanka bir dakika.
Aha dört x.
O zaman basalım gel. <laughs>
Bir dakika kitim mitim hiçbir şey yok bir dakika.
Bastım şu anda oraya.
Aha altı x.
Gel on x attım buraya. E, on x, on üç, sekiz,
Buldum buldum abi.
dört.
altıyı bana ver, sekiz vereyim.
dört lazım değilse alabilirim.
Kerem at şeyi altıya at. Çok iyi. sekiz bıraktım. Kanka on istiyor mu?
O daha iyi oldu.
on.
Yok kanka bana lazım değil. Neden kullanacağım?
dört istiyor mu?
dört alırım bak. üç bırakırım.
Buldu al o zaman. <laughs> Gel kanka al.
Aa S L R buldum.
Komik değil.
Üçümü geri ver.
Koca koca adamlara yakışmıyor.
Ay, kocaman adam oldun ya. Yeter artık.
Yaptığın espriye bak. Lanet olsun bu hayat.
Gidelim mi Runis'e?
Lanet olsun bu... <laughs>
Tamam, M yedi S'i var, iyi.
Geliyorum.
İyi iyi.
Beni alma.
Pardon.
Abi araba mı kullanıyor? Bizi mi eziyor? Belli değil ki.
Ama sonuç olarak arabayı kullanarak sizi eziyor.
Yani arabayı kullanmayarak da bizi ezebilirsin.
Şu araba spam değil herhalde değil mi? Aynen, orada adam olabilir.
Arabanın tekerini almışlar. Solda sis. Şurada. Kırıkta. Bir bayıldı.
Ananı metkim yok.
Şurada önde.
Çok iyi.
Bir daha var abi.
Çok iyisiniz.
E bitti bunlar. Burak abi. Gel gel biz öteki loot'a gidelim gel.
Abim dur.
Yemin ederim bordo bereli gibiyim.
Medkit alacağım. Ne gibisin?
Bordo bereli gibiyim. Bak sesi kapattım iki dakikada iki V S.
Sıkan var.
Adamlar sıkıyor uzaktan.
Ya yanlışlıkla taktım ya.
altı x var Emre abi. Aa ulan benim kıyafette olanı bulmuşum Burak abi. Beyaz kafalı var ya.
Hani gözüme çarpmıştı zaten. Benim medkit'e ihtiyacım var. Abi buraya gelen olur.
beş tane var abi.
Bu köprüye.
Buldu al kanka.
Eyvallah kardeş.
Bak şuradaki var.
Etme bulma dünyasını yaşatmış olduğun için teşekkür ederim sana.
<laughs> Yandaki
Abi Emre abi ne güzel.
Emre, Emre'nin sesini kapattım bu arada.
bıraktım abi.
Emre abi ne güzel patlatacaktık ya. Lütfen kaçaydın. <laughs>
<laughs> Lan drone gidiyor. Bizden değil. Drone düştü karşıya. Abi drone düştü karşıya. Bizden değil o.
Ne tarafta abi?
Önümdeki taşta.
Tamam. Araba geliyor.
Araba.
Araba nerede lan?
Araba gitti.
Ben bu adamı aldım.
Sağdan gitti. Ben gidiyorum fişekler atmaya.
Ya.
Abi sesi duymam lazım.
Lan adam iniyor adam.
O ses Emre.
Lan adam iniyor.
Emre abi kaç Emre abi.
Nereye lan?
O şeye adam indi. Ruins'in içine, köşeye.
Ha burada burada.
Ulan diyorum. Bekle beni. Vaa. <laughs> Irmağa gidiyorum. Ben vurayım mı onu?
Nerede lan bu?
Ben vurayım mı?
Adam yok ki abi.
Kanka bulursak al sen vurursun.
Hayır hayır, oraya atladı. Gördüm ben. Benim gözlerim yalan. Oha. Lan. Oğlum buradaki adam ne alaka?
Lan!
Abi.
Şurada.
Koş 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 koş.
Bak yattı yattı, taşın oraya yattı.
Tamam tamam geldik geldik.
Sisleyin bana bir sis atın.
Bitirdim mi geldik?
Acil seri sis atın.
Smokladım smokladım.
Adamı da burada. Şu taşın arkasında yatıyor. Çok iyisin. Beni de bir kaldırın ya. Oğlum bunlar ne ara geldi?
Lan bunlar nereden çıktı? Bak şimdi arkadaki silah bulur sıkar ha.
Arkada giderken.
Ha ölmüş.
Vurdum ya oğlum onu ben.
Oy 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 oy.
Emre abi adam önümüze atlamış.
Fişeklere bak.
Oo. Aha P doksan. Çök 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 Esma çök.
Ben Groza'ya çöktüm valla. Gerisine karışma.
Ha, ben P doksan aldım.
O A M R var.
Abi alan sıkıntı.
Avuk var. Gidelim abi. A V M var Burak abi.
A V M var. Abinde A V M var gel.
A V M mi?
A M R'yi de ben aldım. Emre abi S L R bıraktım. Hasar yükseltmiş.
Sevmem ama olsun alayım. Bu ne oğlum?
Yok ben sevmiyorum.
Avuk aldım bu arada.
Ben alayım.
Ben bir de bir mermi çağırayım abi.
Abi seri gitmemiz lazım. Bırakmayalım.
Hemen gidelim.
Abi gidelim hadi.
Allah seni.
Alanda yer alsak çok iyi olur bu arada. Mesela şu evler gibi.
Önümüzdeki ev.
Almadılarsa eğer.
Alan almıştır. Aldığı gün bitmiştir. Alana hayırlı işler, almayana.
Burayı almamışlar.
<laughs> Burak abi işi çözdü. <laughs> Bütün sırrı bozdun abi.
Ne oldu lan? Araba.
Ha, A M R'm var. Bu ya arabayı sıkıyorum adama gidiyor. Bombalı abi. Burak, Emre abi sakin oyna.
Gitmedim gitmedim.
Abi tam aynen. Bir tane daha bir, bir de sağa doğru. Ortaya doğru. Al abi bomba atayım. Gel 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 al Burak abi.
Gerek kalmadı oyna.
Aynen.
Bombaya dikkat edin.
Düştü bu.
Arkadan bot gidiyor.
Oy.
Abi A M R'de büyük ihtimalle bir sıkıntı var.
<laughs> Ya.
Ya yalan konuşma, adama sıkarsın.
Ya arkadaş bak kardeşim.
Diyorsun ki abi öyle ya.
Harbiden sıkıntı var bu arada. Arabayı sıktım. Arabanın canı da gitmiş. Adam da öldü. Arabanın içinden geçmiş mermi. Adamın da kaskı kırılmış.
İşte öyle gerçekçi oyun bu.
Haydi gidelim abi.
Lan.
Emre abi, Emre abi. Dur hemen patlatayım abi.
Baba.
A M R'm var.
Emre sen mi sıktın?
Yo ben sıkmadım.
Aha gördüm adamı tepede.
Karşı tepe. O da başka yere bakıyor.
Sabit dursana vurayım kafana bir tane.
Buyurun ya.
Alanın küçük bir tarafı bizde.
Ulan öyle bir hareketler yapıyor ki.
Sıkın baksın mı?
<laughs> Abi mermisine yazdık ya. Vallahi diyorum bak.
Niye ikide bir yatıp yatıp duruyorum?
Ama bırak ben hallederim aşkını. Taşını. Ben senden önce de yaşıyordum. Senden sonra da yaşarım.
Smoke geldi smoke.
Nereden lan? Kerem sen mi attın?
Yok abi ben adama bakıyorum hala.
Emre?
Ya yalan konuşma. Efendim?
Sen mi attın nasıl mı?
Bilmem acaba ben mi attım?
Ya bileyim.
Sırada gönül sorusu var.
Acaba ben mi attım?
<laughs>
Bu siz kimin? Acaba kimin ki? Abi gidip şuradaki tepeye doğru mu çıksak acaba?
Adam indi.
Nereye?
İşaretime.
Kırmayın arkadaşlar.
Hatırladın mı bırakacağım kırmayı?
Hatırladım. Ben o vazı alıyorum size Toros alın da gezelim gelin ya, uğraşmayın.
Nereye gidiyoruz abi?
Araba, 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 araba.
Ben nereye geziyoruz?
Önümde araba var.
Kerem sür.
Seri binin.
Abi alsana orası.
Gel burada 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 gel.
Lan o vaz bende, o vaz bende.
Ya yok yani abi Toros. Ya ben mi süreceğim?
Evet. Yes. I don't. Oo, biz siz çatışıyor yani.
Ulan yine öyle bir yerde kaldım ki yemin ederim var ya. Eve oynan, eve, eve. Abim buna gelmeyeydin keşke.
Abi yapacak hiçbir şey yok.
Ya abi ya. Gidin abi gidin, salın beni gidin. Ulan, ulan.
Allah bir candan kurtuldum.
Bu oyun böyle bitemez ya.
Ula hayat.
Ama daha yeşilim var. Senin yeşilin var değil mi? Beni atarsın sen bence.
Evet evet. Bir dakika kırk beş saniyesi var.
Allah babalar gibi sen be.
Son böyle yirmi saniye falan kala yetişiyorsun abi. Emre var mı hala adam?
Emre adam var mı? Varmış lan. Oğlum niye söylemiyorsun? Kerem'in hiç haberi yok.
Bunlar iki. İki ayrı ekipmiş bu arada abi biliyor musun?
Aynen. İki ayrı ekip yan yana evlerde çok iyi oyuncular ya. Vicdansızlar. Emre Kerem'le oynasana. Kerem fazla gösterme kardeşim. Ses sağ tarafından geliyordu bu arada. Sağında. Soldan zaten biz geldik.
Yok, seni bekliyorum zaten abi.
Aynen soldaki ağacına doğru gidebilirsin. Taş var bak, o tarafa doğru gidebilirsin. Son zaten iki kişi kalmış.
Benim şimdi şansım ikisi bir çıkar bir tarar beni aynı anda.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sabit durma, sağına dikkat et. Bak o silah sesi, ben ölürken silah sesi sağdan geliyordu.
Valla bana dümdüz şunun arkasından geldi abi. Tam baktığım yere.
İşte tam o taraftan işte yani. Be- beni at, beni at, beni at. Kafa dağıtırayım.
Atacağım atacağım.
Bombaya dikkat et Kerem. Son bir kaldı.
Abi sesim kapalıymış benim ya. Info veririm bir de.
Çok iyisin. <laughs> Havada birinci oldum lan.
Yeter bravo.
Hı.
Ah lan hayat. Bunu da yaşadık. Gerçi ben bir de yaşamıştım bunu ya.
Sen bayağı yaşadın abi.
Biz gidip peşine bir çay.
<laughs>
Ne demek istiyorsun? Hep ölüyor mu diyorsun yani?
E, yok abi.